Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen, enflasyonun kabul edilemez derecede yüksek seyretmeye devam ettiğini belirtti. Enflasyondaki artışın enerji fiyatlarından kaynaklı olduğunun altını çizdi. Petrol fiyatlarındaki olası artışları önlemek için Rus petrolüne yönelik bir tavan fiyat uygulanması üzerinde çalıştıklarını ifade etti.
Enflasyonun kabul edilemez derecede yüksek seyretmeye devam ettiğini söyledi. Bunu düşürmenin en önemli ekonomik öncelik olduğunu vurguladı. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, Bali'deki G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısı öncesinde değerlendirmelerde bulundu. Bugünün en büyük zorluğunun Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı illegal ve sebepsiz savaştan kaynaklandığını belirtti.
The fear of Russian aggression still runs.
Yellen, yükselen enerji fiyatları ve artan gıda güvensizliğinin dünyanın her köşesinde hissedildiğini söyledi. Bunun ABD'de enflasyon verilerine yansıdığına işaret etti. Endeksteki artışın neredeyse yarısının yüksek enerji fiyatlarından kaynaklandığını aktardı. Yellen, petrol fiyatlarındaki olası artışları önlemek için Rus petrolüne yönelik bir tavan fiyat uygulaması üzerinde de çalıştıklarını kaydetti. Rus petrolüne fiyat sınırı getirilmesinin fiyatlar üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturmaya yardımcı olacağını ifade etti. ABD'de işsizlik maaşı başvuruları ise 9 Temmuz'la biten haftada 8 ayın en yüksek seviyesini gördü. Ülkede başvuranların sayısı geçen hafta 9 bin kişi arttı, 244 bine çıktı.